Ee, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars'ta Edgar'ı ve bin kupa yapıyoruz. Bakın en çok kupada en çok kupada Edgar var. sekiz yüz elli bir kupa ve bunu şurada sekiz yüz elli bir yerine bin yazacak. <laughs> Yani kolay olabilir. Bu arada e, I D'm şu. Savi Bakan Yardımcı. Arkadaşlar ismimi değiştireceğim. İsmim ne yapayım? Yorumlara yazın. Ve başlayalım. Bu bir ne kadar sürerse artık. Oo, harita değişmiş. Ben bunu nasıl bir sekiz yüz elli elli bir kupa yaptım ya? Ya hayır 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 yapamadım yapamadım. Yapamadım kaç yapamadım kaç yapamadım kaç ya. <laughs> Artı yiyeceğim diye eksi yedim. Bu nasıl? <laughs> Bir saniye. Evet, kayıtta. İki dakika olmuş. İki dakikada ben eksi altı yedim. Evet, biz kaybettik. Çok güzel. Adamlarda ne şeyi var? Adamlarda ustalar şeyi var. Bizde altın iki var. Bir sekiz mi oluyor şimdi? Oha. Ve beşinci olduk. Ve sıra altıya girdik. Sıra altıya girdik. on iki. on iki eksi ne? on iki eksi ne? on iki eksi ne? Ben artı alacağım diye gidiyorum. Bu ne? Bu ne abi ya?
Al işte adamlara gene şey geldi. Adamlarda birisinde ustalar var. Ustaların yanında da pro var. Ay pro diyorum. Elmas var. Bak şu ikisi. Daha itti beni, itti beni, itti beni, itti beni. Kaç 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 kaç. Şuradan gelip bir tane Edgar bir vursa bana ağzıma. <coughs> İyi bir sefer kaybedersek beşinci olacağız. on sekizinci eksimizi yiyeceğiz. Şu şeye atlayayım diyorum evimize. Beni iteceğini biliyorum aslında. İtecek beni. Oha adam itti beni. Bu nasıl iş? İtti beni ya. Al işte beşinci olduk gene. Gene beşinci olduk. Ve gene eksi yedik ve alt yedik gene eksi alt. Oğlum arkadaşlar. Bu ne abi? sekiz yüz elli ikiden sekiz yüz otuz üçe gitmişti. Bu ne abi ya? Al ya al. Al her şeyimi Edgar yapıyorum. Al. Al yeter yeter. Al. Aa, al ya. Al al al. Al. Yeter artık. Şu sinir modumu açmamı bırakın. Sinir modumu açtırtmayın benim. Sinir modumun açılmasını istemiyorum ben. Evet, sinir modumu açtım ve kaybediyoruz.
Gel bakayım şuraya abisinin. Abisinin gel. Abisinin ne yapıyorsun abisinin ya? Abisinin ne yapıyorsun ya? Eksi altı yiyoruz ya. Abisinin bu karakterde itme mi var ya? Bir bakacağım ben ya. Hangi karakterde o? İşleme karakter. Okey bu. İtici güç. Evet. Bu arada arkadaşlar bunu Supercell'e de söylüyorum. Niye bir karakterin bak mesela Emz'e geliyorum. Bak. Emz'e geliyorum burada. Yedinci de engelleme butonu var. Peki engelleme butonu ne, ne işe yarıyor? Adam sana vurduysa ona basarsan seni o, seni itiyor ve vuru, vurup ölebiliyorsun. Bu ne? Asit spreyi ne işe yarıyor? Adam e, sana sprey sıkarsa Emz sana zehirliyor Crow gibi. Bu nasıl iş ya? Hele şu bir Leon'um gelsin. Leon'um gelsin de sizi bitireyim. Leon on bir bin kupa yapayım da siz bitsin. Bu arada şu an e, şey oynamayanları söylüyorum şeyi. Bu Brawl Stars'ı. Kolay gibi gözüküyor Brawl Stars'ı bir, bin kupa yapmak e, karakterleri ama öyle değil. Ölünce eksi yiyorsun, artı yiyebiliyorsun. Mesela ben bir ara eksi on iki yemiştim. Sonuncu olup. Aferin. Beşinci olduk. Beşinci olduk. Şunu da öldürürsek. Ya. <coughs> Ölebilirim. Ölebilirim de yok. Çok dikkatli olmam lazım. Abi ben de öldüm, o da öldü ya. Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sıra üçe geliyorum. Ve bana sıfır kupa veriyorsun. <laughs> <laughs> Ve kaybettik. Adamlarda elmas var. Öf, bunlar da şu olduğu sürece bakın. Onlar da şu olduğu sürece biz kaybettik. Aha öldü lan. Kaç. Sen biri mi? Ben seni. Aa, ben seni tutuyormuşum. Saldır kuzum. Aferin kuzum. Son koz. Ve kazan. Üstüme atlasana kızım. Abi nasıl durdurabiliyorsun beni ya? Git sen benim üstüme atlasana. Git. Git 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 git. Git üstüme atla. Git üstüme atla. Git üstüme atla. Git git. Git gel git gel git gel git gel. Git gel. Nasıl abi ya? Üçe ben nasıl bir atayım ya? Adam bir de emoji çekiyor ya. Eksi altı. Yeter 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 yeter. Yeter artık ya. Abi yeter ya. İşte şimdi. İşte şimdi bittiniz. <laughs> Biz kazandık. <laughs> Bizde yeni oyuncular var kanka. Bizim kazanmamız net abi. Net kazanacağız biz. Net. Net. Bak altını çiziyorum, net. Net kazanacağız. Adamlar çok büyük bir saldırı yaptı. Ama biz güven, güvenlik kendimize. Kaçıyoruz. Kaçtık. Kaçtık ve atlaya atlayamadım. Ve adam az kalsın beni öldürüyordu. Don't jump please. Jump please. Jump Bam. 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 Bala bala. Öldüm. Pa pa para para pa para pa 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 para pa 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 pa. Bak bak nasıl emoji çekiyorlar, bak bak. Ben şimdi size senin onun ağlatacağım şimdi. Bekleyin siz. Ağlatacağım derken kendimi ağlattım. Hadi be kuzenlerim. Hadi be kuzenlerim. Hadi be kuzenlerim. iki ve bir atarsınız be. iki ve iki atarsınız be. iki ve iki. Hadi. bir ve bir. bir ve bir. bir ve bir. Al onu. Aferin kuzen. Yeah! Yeah! Aferin kuzen be. Hay sıvız. Say sıvız. Sat sat sat. İkimizin de şeyi var. Ee, merhaba abi, saygılar, saygılar, saygılar.
Şu üstümüze atlayabilir. Evet. Çok normal bir şey yaptı. Her Edgar öyle yapar. Her Edgar öyle yapar. Evet. Çok iyi planlama. Her Edgar öyle yapar. Edgar'lığın taktiği. Atlayacağım ama atlamıyorum. Ultisini kullandı.
Ne oldu ne?
Ve hayır ya. Arkadaşlar hayır. Videodayım anne. Evet arkadaşlar şimdi ben şunu alayım. Hemen. Hemen alacağım ya. Kısacık bir şey. Kısacık kısacık alamadım. Kısacık alamadım. Kısacık da alamadım. Uzuncuk da alamadım. Uzuncuk da alamadım. Kısacık da alamadım. İkimiz de öldük. Herkes öldük. Abi nasıl duvardan vurabiliyor bu ya? Bak bak nasıl emoji çekiyorlar bir de. Şu gıda at ya, gıda at. Gıda çok kötü. Şey. Arkadaşlar az önce bir kaydı durdurmam gerekiyordu. Bir kişi öldürdük. Ee, ama bir kişi de öldü. Hayır, iki bin altı yüz vurdu. Al onu, al onu, al onu, al onu. Alırsın sen, alırsın sen. Pepe, Pepe, hadi Pepe. Hadi Pepe, hayır Pepe. Dördüncü olduk Pepe. Senin yüzünden Pepe. Senin yüzünden Pepe. S, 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 S. Şan. Yes, right. Dur bakayım senin hangi karakterin? Yes, guys. Marlon.
Bu maç kazanıyoruz. Arkadaşlar söz veriyorum ki ben Edgar'ımı bin kupa yapacağım. Bir saat olsa, iki saat olsa, üç saat olsa, dört saat olsa, beş saat olsa bile ben Edgar'ımı bin kupa yapmak istiyorum. Bunu kafaya taktım. Bunu nasıl yapacağım peki? Ben ne bilmiyorum. Sanki şöyle oldu. Şöyle mi oldu? O hızlı gidiyor. Mortis gibi o. Şunu öldürebilirim aslında. Bin geldi. On bin. On bin yüz. Beşinci olacağız. Ölürsek beşinci oluruz. Ölürsek beşinci oluruz. Bunu kafaya soktum. Bunu kafaya soktum. Bunu kafaya soktum. Gözükmüyor lan salak. İşte bu yüzden gözükme dedim ben sana, değil mi? Şimdi onlar bana geldi. Evet, senin yüzünden kaybettik salak çocuk. Hayır. Gelme lan. Ben senden daha iyisini bulurum oğlum. Bir maçta en az iki kişiyi öldürüyorum. Ben oldu on kişi yirmi kişi öldürüyorum. Sen iki kişi öldürüyorsun. Arkadaşlar bugün bana ne olduysa he, hep bana kötü kişiler denk geliyor. He, hem de <coughs> kötü oynamaya başladım. Adamda karpuz Kenji var lan. Ya. Boşa kullandım.
O Edgar yumruk yumruğa yapıyorsunuz. Hayırdır kardeş, sen beni mi öldüreceksin? Evet, bunda yok. Edgar şey baba. Siz beni ne zannettiniz lan? <clears throat> Hop Baba Pro, Baba Pro, Baba Pro gel, Baba Pro gel, Baba Pro gel, Baba Pro. Baba Pro. Aa, aa. Çok da sevinmeyeyim. Arkadaşlar ben şimdi bin kupa olursam Edgar'ı, Edgar'ı ben bin kupa yaparsam e ben beş bin kupa da oluyorum. Ee, hiç öyle düşünmemiştim. Ya boşa bastım gene kalkanı ya. bin yüz seksen sekiz. Oo, iki Edgar. İki Edgar'ımız var. İki tane Edgar. İki Edgar gitti. İki Edgar yürüyor. İki Edgar. Kalkanım var. Kalkanım var. Bir şey yapamaz. Hop. Susturuldum mu? Ne alaka lan? Beni sen susturdun demek ha. <clears throat> Lan nasıl? <clears throat> Nasıl yaptı lan bunu? Bak ya. Bak ya. Bak. Eksi beş yedik. İlla benim şu Baba Piro kostümümü almak mı istiyorsunuz? Almamamı mı istiyorsunuz benim?
Kedi sen orada mısın? Kız ne yapıyorsun orada? Arkadaşlar size kedimi gösteremiyorum. Sesini çıkarttırayım. Evet bak çıktı. Ne oldu Gofret? Sen ıslandın mı? Islandın mı canım? Hadi git. <clears throat> Gel şöyle. Gel. Hadi git şimdiki. <coughs> Oh my god Gofret, sen benimle flört ediyormuşsun. Bir, iki. Evet kanka. Çok güzel. Arkadaşlar bugün değilmiş. Bu arada size bu kulübü kulübü önereceğim. <clears throat> Bu kulüpte seksen iki bin dört yüz bir kupayız. Ne olur bu kulübe girin. Ee, gereken kupa dört yüz kupaya geçmeniz lazım. Ve katılım açıktır. İstediğinize gelebilirsiniz. Abone ol.